Çünkü ben Büyük Anatolia eyaletinin başkenti olması düşünülen bir bölgede hiç de istenmeyen bir kültürün izlerini bulmuştum. Bu savaş bugün de sürüyor. Şu anda burada olan bir ekip var. Körfez'de çalışan birileri var. Fakat çok enteresan bir biçimde bu ekip benim bulduğum yerleri tekrar bulduğunu iddia ediyor. Ve ilginç bir biçimde benim kaya sunağı olarak tanımladığım yerleri kale olarak tanımlıyor. Diyeceksiniz ki rekabet değil. Değil. Şöyle bir olayla karşı karşıyayız. Ben Trakologum. Burada ben Trakların izlerini buldum. Ama birilerinin işine gelmedi. Büyük Eolia eyaletinde, Büyük Anatolia eyaletinde başkent olması düşünülen toprak istedim malzemeyi vermedi. Arkeolojik olarak da bu işimize gelmedi. Ve bu özellikle yazdırılmış kitaplarda karşımıza çıkmıştı. Mesela Ayvalık'taki tarihçilerin, yerel tarihçilerin büyük bir çoğunluğunun dayandığı bir kaynak vardır. Yorgos Sakkari'nin Historia ton Kidonion'u. Hiçbir tarihçimiz kalkıp bu kaynağın neden yazıldığını sormaz. Yorgos Sakkari kimdir? Yorgos Sakkari Ayvalık'taki gimnazyumun müdürüdür. Yorgos Sakkari zengin bir Ayvalıklıdır. Ki Rum demiyorum çünkü Anadolu Rumu değildir. Düzmece kurulan bir şehrin bir vatandaşıdır. Ve burada yazılan tarihi belgeler de esasında gerçeği yansıtmamaktadır. Bunların çoğu uçsuz bucaksız köylerden derlenip götürülen çocuklar. Şu anda bir ben yıllardır, otuz yıl aşkın bir süredir arazide çalışan bir
Akdeniz'deki siyasi ve ticari haklarımızı kazanabilmek, Akdeniz ülkelerine, Akdeniz ülkeleriyle ticari ilişkilerimizi geliştirmek maksadıyla kurduğumuz bu dernek bugün Yunan işgaline karşı yirmi dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda ilk kurşunun atıldığı yer olan Ayvalık'ta bu konferansı düzenlemek istedik. Çünkü Ayvalık çok önemli bir yerdir. Çok kutsal bir topraktır. Barbaros'un torunlarının Midilli'den buraya göç edip yerleştiği topraklardır. Bu Ayvalık'ın yerlilerinin kökenini araştırırsak Barbaros'un torunları çıkar, Barbaros'un Leventlerinin torunları çıkar. Bugün Akdeniz'de tamamıyla Türkiye'nin hakları gasp edilmişken ta dört bin kilometre uzaktan Ruslar gelip Akdeniz'de hak iddia ederken toplumda bir bilinç oluşturmak istiyorsak, toplumda bir Akdeniz davasını milli dava haline getirmek istiyorsak, bunu Kuvayi Milliye'nin ateşlendiği ilk yerde, Ayvalık'ta bunu başlatmayı uygun gördük. Ayvalık'ta o yüzden bu konferansı tertipledik. Biz destekli Yunan ordusuna ilk kurşunu atıp Mavi Vatan doktrinini sahiplenmek her Türk'ün vazifesi. yirmi dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz günü.
Anadolu'da olan soykırım, Balkanlarda olan soykırım. Bir iki ayrım daha var. Bakın çok enteresan. Müslüman tebaaya karşı Yunan soykırımı, Yunan mezalimi diyorlar. Bir de gayrimüslim tebaaya karşı Yunan mezalimi. Şimdi Türk dış politikası gayrimüslimlere karşı olan e, bu mezalimden çok fazla bahsetmedi. Ben izninizle birkaç tane örnek vermek istiyorum. Örnekleri nereden vereceğim? Başbakanlık Devlet Arşivleri Genel Müdürlüğü'nün Osmanlı Arşiv Daire Başkanlığı, yani resmi bizim Türkiye'nin, Türkiye Cumhuriyeti'nin resmi kayıtları. Bu kayıtlarda neler var? Diplomatik yazışmalar var, yabancı büyükelçiliklerin kendi aralarında yazışmaları var. Yani bunlar bilimsel ve kabul edebilir kaynaklar.
on sekizinci yüzyıl sonrasında zayıflamaya başlamasıyla birlikte Hünkar İskelesi
Neden Mavi Vatan, neden Yunan yayılmacılığı derseniz baştan başlayalım. Bir kere şu olguyu ortadan bir kaldıralım. Bu adalar, Adalar Denizi'ndeki, yani bizim ecdadımız Adalar Denizi dediği için söylüyorum. Lozan Barış Antlaşması'nın Türkçe versiyonunda da, Türkçe tercümesinde de hani Atatürkçüyüm diye kesilip de bunu böyle söyleyenler vardır. Ee, aksini yap- söyleyenler vardır. Lozan Barış Antlaşması'nın Türkçe tercümesinde Ege Denizi ifadesi geçmez. Adalar Denizi ifadesi geçer. Bizim çocukluğumuzda da bu bölgeye Ege bölgesi denmez, Batı Anadolu bölgesi denirdi. Ama biz Bosforus, Bosforus kupaları, Bosforus restoranları, Bosforus otelleri açarız. Dardanelles bilmem ne deriz. Ama siz Yunanistan'da bir kere Çanakkale Boğazı dendiğine, bir kere İstanbul Boğazı dendiğine rastlayamazsınız. Ve bu adaya, bu adaya Ali Bey'in ismi, Ali Bey Adası denmesinin milli mücadeleye, Cumhuriyete sahip çıkmak ve bir mühür olarak görüyorum. Bunun aksini düşünenler, adını daha sonradan Cunda diyenler Atatürkçü olamaz, Cumhuriyetçi olamaz. Bir Agamemnon zırhlısıyla bütün adaları işgal etmiştir. Ve Ayvalık bölgesi, Körfez bölgesi. Ne yönü mu? Megali İdare. Hiç peşini bırakıyor mu?
Kıbrıs'ın hiç peşini bırakıyor mu Yunanistan? Megalida. Büyük idealinden hiç vazgeçiyor mu? Geçmiyor. Orada Rumca konuşanlar var. Ve o Rum dediğimiz Kıbrıs, Güney Kıbrıs Rum yönetiminin çoğu Kıptidir. Hristiyan. Ama Kıptilerdir. Tiplerine bakarsanız zaten esmer esmer tiplerdir. Alarak, Türk'ten toprak alarak, deniz alarak genişlemesine asla tahammülü yoktur. Hakikaten bin dokuz yüz on dokuz bin dokuz yüz yirmi iki arasında Türk Milli Mücadelesi'nin, Kuvayi Milliye'nin kuruluşuna Edremit'le birlikte ev sahipliği yapmış. Yani inanamıyorum ben buna ya. Okulun ismi de Türk Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı Cunda Anadolu Lisesi ya.
Size minnettarız.
Sağ olun, var olun.
Derneğimize minnettar diyorum bu meşalesi.
Sağ olun, çok çok teşekkür ederim.
Evet, evet başkanım.
Bakar mısın başkanım?